Jericho'da lideriz artık. North da bize aşık.
This is suicide.
İntihar bu.
We'll all be killed.
Hepimiz öleceğiz.
Please, Marcus, it's not too late to change your mind.
Lütfen Markus. Kararını değiştirmek henüz çok geç değil.
You don't understand.
Anlamıyorsun.
We're finally going to show them who we really are.
Sonunda kim olduğumuzu görecekler.
This place will go down in history.
Burası tarihe geçecek.
We'll be killed on the spot.
Bizi gördükleri yerde öldürecekler.
That's the risk I'm prepared to take if it means freedom for our people.
Halkımız için özgürlük demekse bu riski almaya hazırım.
Markus, please don't do this.
Markus, lütfen yapma.
They'll understand.
Anlayacaklar.
We'll make them understand.
Anlamalarını sağlayacağız.
This is the only way.
Tek çıkar yol bu. Ne yapıyoruz oğlum? Halkı topla. Daha fazla android.
There are androids here who could join us.
Burada bize katılabilecek androidler var.
The more we are, the stronger our message.
Ne kadar fazla olsak mesajımız o kadar güçlü olur. Hadi androidleri dönüştüreceğiz. Kaç sen android misin? Değilsin. Tabii ki sen androidsin ama.
You're free.
Özgürsün. Özgür müyüm? Nasıl yani dedi.